Arkadaşlar selamlar. Hızlı bir video ile karşınızdayım. Bütün uygulamalara şöyle kısa kısa bir göz atalım istiyorum. Yeni gelen arkadaşlar olacak. Konuları anlamadıkları yerler olacak. Onlar bu anlattığım bütün uygulamaların, sitelerin ne göstereceksek detaylı anlatım videoları var. Ayrı ayrı hepsinin oynatma listesi var. Şu an sadece bir özet geçeceğim, tamam mı? Bir fikir versin. Yeni gelenlere fikir versin. Eskiler de biliyor zaten son durumumuz nedir, onu görsün. Step Go uygulamasında <clears throat> ayakkabılarımız var. Yürüyoruz. Böyle bir sistemle para kazanıyoruz. Günlük 50 GGT civarı kazanıyoruz burada. Bunda ikinci, üçüncü hesabı yaptık ve 3 hesapla yürüyoruz. Diğerlerinde tabi bu kadar <clears throat> kazancımız yok. Onlarda 2 enerji harcıyoruz. Bunlarda 4 enerji harcıyoruz. Bu da yaktığımız ayakkabı sayısına göre değişiyor. Tabi diğerlerinde ağrıyan ayak falan muhabbetleri var. Uzun hikaye. Onda 15 gün sonra <clears throat> toplam yine böyle 50 GGT civarı ikisinden gelir. 50-50 100'e doğru yaklaşmış oluruz. GGT'nin fiyatı ne? GGT <clears throat> Pump'a girdi 1-2 gündür. GMT ile beraber güzel bir yükseliş yakaladılar. Bakalım. Burada kaç olmuş, ben de dünden beri bakmadım. En son 74 falandı. Oo, 81'e gitmiş. Ahey ahey ahey. Bayağı kazanıyoruz be dostlar o zaman biz. 50'lerdeydi bu GGT. Tabi öncesinde de 1.5'tu, 2'ydi, 3'tü. Oraları da düşünmek lazım ama bir günde, iki günde 50'den 80'e çıkmış. <clears throat> Step Go'da son durumumuz diye bir video yapmıştım. O videoyu izlerseniz orada 50 olduğunu göreceksiniz. İşte benim sistemleri arttırdığımı, nasıl bir strateji izlediğimi falan anlatmıştım. O videoları nerede paylaşıyoruz? YouTube'dan zaten takip edersiniz. <clears throat> Şöyle Postmodern kanalımız var. Bombi'yi az sonra göstereceğim. Orada yine bir alım yaptık. Step Go son durum. Ben bu videoyu yaptım o gün akşamında GMT ve GGT patladı. Güzel oldu. Fena bir yerden girmemiş olduk. Bakalım. Her zaman da böyle yükselişler gelmez. Ani sert düşüşlerin de geldiği oluyor. Uzun bir yolculuk. Merak ediyorsanız baştan başlayıp sonuna kadar anlattığım bir oynatma listemiz var. <clears throat> Step Go'da durumumuz bu. Kaç gündür yürümüşüz? 100 gün olacak. Diğer hesaplarımızda 2-3 gün oldu işte. Özetin özeti buydu. Ayakkabılar falan kaç olmuş? <clears throat> Tabii GMT bazında düşmüş gibi gelebilir size 2050 ama GMT 13'tü. Şu an 20'yi geçti herhalde. Kaç oldu? GMT de 22.84. Abo.
Hazır GMT demişken bizim kilitlediğimiz bir GMT'miz var. Bunun da ayrı videosunu yaptık, anlattık falan. Bu da güzel bir etkinlikti. 10.000 GMT kenarda duracağına <clears throat> kilitleyelim dedik. Ve 2500 çarpı 20 desen 500 dolardan fazla buradan da bir getiri sağlamışız. Ocağın 20'sine kadar bu kilitli kalıyor. Ocak 20'de hem kilitlediğimizi hem de ana paramızı alıyoruz. Bunun videosunu yapmıştım. Geçen bir arkadaş gelmiş. Takipçimiz değil. Takipçimiz bizim zarar etmemizi istemez. Üzülür zarar etsek. Yoldan geçen birisi işte. Ya o kilitlediğinin 10 kat, 100 katı altına satarsın ha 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 falan diye şey yapmış. Al işte durum ortada. Tabii ben öyle şey cevaplar vermiyorum. Bakıp geçiyorum ya. Bazen düşersin, bazen kazanırsın işte. Kaybedince insanların böyle bir kaybetse sevinecek bir insan grubu var. Bilmiyorum, onlar da tek tük nadiren. Hani bizim dediğim gibi takipçimiz değil. Burada durumlar böyle güzel. Zaten hani özellikle bunu GMT alıp kitlemedik. Hep o videoda da uyarı yapmıştım. Çünkü Ocak 20'de yarıya da inebilir. Doğru, bu doğru bir şey olabilir ama zarar edersek neden sevinsin bir başka biri? Başka birinin zararına neden sevinsin? O da ayrı bir durum. Neyse. StepnGo'da GMT kullanıyoruz ya. O yüzden kenarda duracağına buraya atalım dedik ve havadan da bir getiri sağlamış oldu bize. Bu da böyle. Tamam. StepnGo'yu halletmiş olduk değil mi? Özet bu kadar olur. Stepn'de durum nedir? <clears throat> Stepn'de de yine 3 hesapla yürüyoruz. Günlük 300 GST bir tanesinden kazanıyoruz. GST'ye bakmadık. Bak grafikleri açıyorum açıyorum, diğer şeylere bakmıyorum. Bir arkadaşımız kutuları açmış. Oradan ne diyordu ona, parşömen falan çıkmış. Güzel kar etmiş. Onu paylaşmış. Böyle kazançlarınızı paylaşırsanız ben sevinirim yani. Güzel oluyor. Bana özelden atabilirsiniz. Böyle ekstrem durumlar varsa ben de sizlerle veya bütün takipçilerimle paylaşırım. Bakın bir takipçimiz şöyle yapmış, biri böyle yapmış falan diye. Güzel. <clears throat> Burada çok değişen bir şey yok. Ben günlük yürüyüşlerimi sabit yapıp 300, 300, 300, 900. Hadi toplam 50-60 da tamire gitse 850 GST kazanıyorum. Kaç para? Bu da 0.20'ye çıkmış. Valla Stepn güzel toparladı. Tabi diğerleri de mi arttı? Az sonra en sonunda bakarız videonun. Stepn'in tokenlerine baktığın zaman 20'ye çıkmış. Kaç dedik? 850 kazansak çarpı 0,020 mi? 17 dolar da oradan geliyormuş. Diğerini hesaplarsak birkaç gün sonra 100 GGT kazanacağız. GGT 8 ise 80 de oradan gelecek. Neredeyse 100 dolar sadece Stepn'in uygulamalarından kazanmış olacağız. <clears throat> Başka sistemde söyleyeceğim bir şey yok. Özet bu kadar. Buna benzer sistemler nasıl kurulur? Videoları var, anlattık. Geçiyorum burayı da. Superwalk nerede kardeşim? Superwalk'ta yürüyoruz. <clears throat> Superwalk'ta çifte hesap muhabbeti vardı. Bir ses kaydı attım. Ona bir bakarsanız nerede? Bakın ses dosyasını sabitledi. Çifte hesap yasak diyor adamlar, özet. Benim de zaten ikinci hesabım biraz yalandan bir hesaptı. 5-6 tane ayakkabı varmış içinde. Onu buraya gönderdim. Satışa koydum falan. Bir süre dinlendireceğim. Bakacağım nedir ne değildir. Sizlerden de çift hesaplar olanlar vardı. Onlarla ilgili bir uyarı yaptık. Ha, ne kadar yoğunlukta bir güvenlik önlemi alacaklar bilmiyorum. Belki hiç umursamazlar. Belki herkesi kapatırlar. Belki çok fazla hesabı olanı kapatırlar. Artık onu o ses kaydında da biraz bahsettim. Daha da fazla uzatmayayım. <clears throat> Superwalk'ta arkadaşlarımızı görebiliyoruz. Çekilişimiz var. 2 tane ayakkabı veriyoruz. Twitter'dan biraz sonra gösteririm. Ayın 30'unda veya 31'inde bitiyor. Ona da katılabilirsiniz. Herhangi bir yatırım istemiyor. Sadece uygulamayı indirin, kodumuzu girin, cüzdan oluşturun. Yatırımsız bu çekilişe katılabilirsiniz. <clears throat> Arkadaş olarak ekleyin. En ucuz bir ayakkabı 6-7 dolardan başlıyor. Bir ayakkabı alıp başlayabilirsiniz. En bütçe dostu, en kolay bu uygulama var. Detaylı anlatım videoları var. Çok sıkışırsanız bana Telegram'dan, Twitter'dan sorabilirsiniz ama her şeyi de sormayın. Videosunu bir izleyin. Anlamazsanız her şeyin videosu var. Bütün konuların. Bu da böyle. Buradan yürüyüşlerden çok fazla bir kazanç gelmez. 1-2 dolar gelir. Burada daha çok ayakkabı alıp satmak, ne bileyim mintleme yapmak gibi stratejilerle kazançlar arttırılabiliyor. Geçtim bunu da o zaman. <clears throat> Başka ne var? Walken'da haber bekliyoruz. Ocak ayında bir haber gelecek ve PvE tekrar başlayacak. Eskiler bilir bunu. Bunu çok kullandık, çok kazandık buradan. Şey olursa, güzel bir güncelleme gelirse ben size haber veririm. Bunu açmamışız. Uzatmaya gerek yok. Açıldı. <clears throat> Şurada abi ben hala oynuyorum, azar azar getiriyor diyenler de var. Bizimle beraber bırakanlar da var. Kedilerimiz duruyor. Sistemimiz duruyor. Arkada açın, en azından adımlar falan çalışmaya başlasın. Rankınız için faydalı olabilir. Belki anında bir hemen oyuna başlarız. İlk zamanlar belki güzel kazanç olur. Eski Walken'cılara sesleniyorum. Yeni gelenler için beklemede kalsınlar. Yeni güncelleme gelince videosunu yaparız. Nedir ne değildir anlatırız. <clears throat> Walken'da böyleydi. Başka? Tamam, 4 tane uygulamamızı gösterdik. Şimdi hazır internetteyken unutmadan şu NF Prompt sitemiz var. Airdrop için bunu takip edebilirsiniz. Şu an görevleri yapınca NFP token veriyor. Başında C var. Sonra onlar gerçek NFP tokenlere dönüşecek. Burada basit görevler var. Mesela günlük check-inler yaparak, etkinliklere katılarak burada tokenleri topluyorsunuz. MetaMask'a çok az birkaç dolar atsanız sizi bayağı bir idare eder. Çok az fee ücreti kesiyor. Buradaki görevleri yapıp Paracıkları emcükleyin dostlar. Sonra airdrop zamanı geldiği zaman biz nasıl alacağız diyorsunuz. Bakın işte şu an anlatıyoruz. Görevleri yapın. Pointleri toplayın. Ne zaman olacağı belli değil. Tamam. Onu da attık mı? Evet. <clears throat> Telegram'dan oynadığımız oyunlar. Airdrop için ne var mesela? Sleepagotchi. Buna yeni başladık. Fena değil. Hatta dün size nereden gösterebilirim? <clears throat> Pardon. 3 tane kod gönderdim. Çok güzel. Birisinde 5 tane kart veriyordu. Diğerinde altın veriyordu. Diğerinde başka taş veriyordu falan. Yine geçen bu videosunu da yaptım. Videonun altına da 2 tane kod koydum. Onu da kullanmadıysanız şu video. O kodlar booster sağlıyor. Kart veriyor falan. Anlattım o videoda. Bu oyuna yeni başladık. Oyun yolum çok başında. Klanımız var. Klana katılmak isterseniz kodları falan bu videoda hep anlattım. Burada biraz vites de yükseltmeyi düşünüyorum. Ekibin iletişimi güzel. Bize kod verdiler mesela, istedik falan. İleride belki daha da bir şeyler kopartabiliriz. Kendim de çekilişler, etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Şu an <clears throat> kredi kartıyla alım yapılabildiği için biraz daha bekleyeyim diye düşünüyorum. Normal cüzdanla alımlar yapılırsa buradan birazcık vites yükselteceğim. Burada mantık nedir? Kartlar var. Kartların güçleri var. İşte nadirlikleri var. Savaşlara gönderiyorsun falan. Ödülleri topluyorsun. Çok kolay bir mantığı var. 5 dakikada öğrenirsiniz. Buradan play'e tıklayıp bakın bir sürü ödül yine birikmiş. Sürekli başında durmanız, sürekli açık tutmanız gerekmiyor. Böyle gezegenler yapmışlar. Oralarda elemanları gönderiyorsun. Günlük ödüllerim var falan. Videosunu bir izlersiniz. Fazla bunu da uzatmayalım. Klanımız göstereyim. Şu klan menüsüne geldiğin zaman kod ister senden. Gir bizim kodu. Bakın yukarıda yazıyor XQDZEB. 21 kişi varmış. 30 olacağız. Ama ortalık çok kızışık. İleride belki uygulamayı kullanmayanlar, oynamayanlar çıkarmamız da gerekebilir. Çünkü adamların klanlarına bakıyorum. Hepsi full güçlü. Ne kadar güçlü olursak o kadar hızlı ilerliyoruz. Bu da böyle bir şey. <clears throat> Kapat. Bombi oyununa geçelim. Bombi nerede? Ketizen'in oyunu biliyorsunuz. Burada birazcık vites yükselttik. Şurada zaten videosunu yapmışız. <clears throat> Nerede o? Bombi son durum. Burada birazcık yatırım yaptık. Çok büyük rakamlar değil ama Ketizen'deki mantık gibi olursa diye düşündük. Orada yatırım yapanlara vermişti. Belli olmaz. Verir vermez. O videoda bayağı bir risk uyarısını yaptım. O videoyu ilgiliyseniz izleyebilirsiniz. Burada da mantık nedir?
Bir tane karakterimiz var ve bu karakter zombilerle savaşıyor. Gerçek kötü şey zombi anlamında değil, oyun işte. Hani korkacak falan bir şey yok. Zombi deyince böyle kırmalı dövmeli bir oyun aklınıza gelmesin. Böyle bir şey yani. İlerliyorsun. Seviye atlıyorsun. Liglere atlıyorsun. Biraz burada yatırım yaptık. O videoda detayları anlattım. Ona bir bakabilirsiniz. Şu karakterler falan parayla alınıyor. <clears throat> Skin diyelim. Bakın yavaş yavaş böyle yükseliyoruz. Bunu da airdrop kazanmak için oynuyoruz. Yine günlük hep açık bırakmanız gerekmiyor bunları. Gelin görevleri yapın gidin. Günde 5 dakikanızı 10 dakikanızı alır. Tamam, başka. Bu Telegram kanalımız kapalı. Sadece benim mesajlarımı görürsünüz. Kimse sizi görmez. Rahatlıkla katılabilirsiniz. Burada haberleri, etkinlikleri paylaşıyoruz. Stepn'e de bir çekilişimiz vardı. Onu da Twitter'dan gösterelim. 50 GMT ödül. Şart şurt yok. Tweet'i beğen, retweet et. 3 arkadaşını etiketle. Hangisi o? <clears throat> Şu. Twitter'dan bulursunuz. Step'in Solana ağındaki cüzdanınızı istiyoruz. Alta yapıştırırsınız. 3 arkadaşınızı etiketlersiniz. Ne zamanmış çekilişimiz? Ayın 31'inde Salı günü katılabilirsiniz. Yatırım yapmış olmanız bile gerekmiyor. Sadece cüzdan adresi lazım. Şu diğeri de Superwalk'ta da 2 ayakkabı veriyoruz. Her zaman bir ayakkabı verirdik. Belki 40-50 tane ayakkabı verdik. 2 tane de yılbaşı hediyesi olarak çekiliş yaparak ayakkabı vereceğiz. Bunda şart nedir? Beğen, retweet yap, 3 arkadaşını etiketle, Superwalk cüzdan adresine yanıtla. Uygulamayı kullanmıyorsan indir. Davet kodumuzu da gir. Cüzdan adresin var. Yatırım yapman gerekmiyor. Evet, token fiyatlarına da bakalım. Ve şu GGT'yi diğer taraflarda göremediğimiz için Dex Screener'ı açtık. Orada <clears throat> bakılabilir. Şuradan bir bakalım. Az önce baktık ama GMT %30 artmış ve 22-23'e doğru yaklaşmış. GST 20'ye yaklaşmış. GGT 81 olmuş. Grant 67. Superwalk'un tokenlerine diğer taraftan bakalım. Daha buna alışamadım. Bizim kontrol ettiğimiz TradingView. Yıllardır bunu kullanıyoruz. Ama GGT yok diye onu da oraya ekledik. GMT 22, GST 19, Walk Token, Super Walk'un tokeni az önce gösterdiğimiz uygulamamız 0,03. NFP az önce bahsettiğim airdrop için o da iyi gidiyor. 28'lerde. Grand Token, Super Walk'un tokeni markette kullanıyoruz. 0,66. Catizen'in tokeni 37. Vulcan 0,021. Dogecoin 31. XRP 2.16, BNB 696, Solana 185, Bitcoin 94.000 falan diye gidiyor. Sterlin 44.36, Dolar 35.30. Merkez Bankası 250 baz puan indirdi. Bakalım o süreçleri de takip ediyoruz. Uzun videolarımızda, canlı yayınlarda konuşuyoruz.
İstanbul borsası 10.000'i geçiyor. Güzel. Altlarda herhalde yavaş yavaş yükselir diye bekliyoruz. Borsayla çok ilgili değiliz aslında. <clears throat> Evet dostlar, hızlı hıp hızlı bir video yaptık. Hepsi çok detaylı uygulamalar. Burada kolay yoldan bir kazanç yok. Uzun uzun takip etmek, anlamak lazım. Bu uygulamalar sadece merak ettiniz mi diye yapılan bir video. Eskiler de zaten konuyu hemen bildiği için anladılar. Yeni geldiyseniz videoları izleyin. Çok işin içinden çıkamadığınız yer olursa bana da Telegram'dan, Twitter'dan, YouTube yorumlardan ulaşabilirsiniz dostlar. Hadi bakalım şimdi bir de canlı yayın yapıştıralım. Görüşmek üzere. Hafta içi her gün yürüyüşlerimizde canlı yayınlar yapıyoruz. Hafta sonu da yapıyoruz da. Hafta sonu hiç belli olmaz saati. Hafta içi genelde 4, 5, 6, 7 sularında ya da siz YouTube bildirimlerini açarsanız canlı yayında müsait olursanız gelirsiniz. Yürüyüşleri yapıyoruz. Sohbet muhabbet çeviriyoruz. Görüşmek üzere. Zengin bitiriş diyoruz. Şak diye kapatıyoruz.